İbadet ve taatla geçirirse geçmiş günahları bağışlanır diyor Resul-i Ekrem Efendimiz. Bu hadis ışığında Türkçe dualarla arkadaşlarımız huzurlarınızda.
Ya Rab, Ya Rabbel Alemin, ümmeti Muhammed'i rahmetinle muamele eyle. Ümmeti Muhammed'i iki cihanda aziz eyle. Ümmeti Muhammed'i tevhid ve vahdetle birleştir. Bizler müminler ancak kardeştirler. İlahi fermanınca zihinleri bir, yürekleri bir, gayeleri bir, sevgileri bir, acıları bir, hüzünleri bir kardeş topluluğu eyle. Biz, bizleri bütün insanlığın özlemi, barış ve huzur tesis edenlerden eyle. Bizleri Kadir Gecesi'nin feyz ve bereketinden mahrum eyleme.
Allah'ım, bugün de öksüzlere merhamet etmeyi, fakirlerin karnını doyurmayı, karşıma çıkan herkese selam vermeyi ve değerli insanlara oturup kalkmayı bize nas- bana nasip eyle. İyilik ve ihsanınla ey arzu edenlerin sığınağı.
Allah'ım, bugün de tuttuğum orucu kendim ve Resulüm beğendiği şekilde mükafatlandırıp kabul buyur. Ve onun fuhurunu iman ve İslam usulüyle pekiştir. Efendimiz Muhammed ve onun tertemiz ehl-i beyti hakkına ey Rabbim. Ve bütün övgüler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsus.
Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği isterim. Allah'ım bizleri sıkıntıyla, hastalıkla ve sevdiklerimizle im- imtihan etme. Namaz dışında başımızı öne eğdirme Allah'ım. Allah'ım yaratılışımı güzelleştirdiğin gibi ahlakımı da güzelleştir.
Allah'ım, bugün de beni sana tevekkül edenlerden ve sana göre saadete erişen ve yakınlaşan kimselerden kıl. İhsanınla arayanların en büyük talebi.
Allah'ım bugün de tuttuğum orucu gerçek oruç tutanların orucu gibi ve ibadetimi gerçek ibadet edenlerin ibadeti gibi kıl. Bugün de beni bağışla. Ey alemlerin ilahı, affet beni ey suçları affeden Rabbim. Amin.
Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve ale tevekkeltu ve ala rızkike eftartu savme gadin neveytü. Allah'ım bugün de tuttuğum orucu gerçek oruç tutanların orucuna benzer biçimde ve ibadetimi gerçek ibadet edenlerin ibadeti gibi kıl. Bugün de kabahatimi bağışla ey alemlerin ilahı.
İlahi, bana öğrettiğin bilgilerle beni faydalandır. Bana fayda sağlayacak şeyleri öğret, ilimini arttır. Allah'ım, yoksulluktan, hor ve hakir olmaktan, zulmetten ve zulme uğramaktan sana sığınırım.
İlahi, faydasız ilimden, <clears throat> halis olmayan amelden, kabul olunmayacak duadan sana sığınırım. İlahi, işlerimi korumaya yarayan dinimi, medarı, maişetim olan dünyamı, ebedi hayatı mühtevi olan ahiretimi ıslah et.